Evet, günaydın arkadaşlar. Pazar sabahı bugün. Hava çok güneşli ve güzel. Ne yapacağız? Bisikletimizle hemen ufak bir alışveriş yapıp geleceğiz. Siz de benimle şöyle bir bisiklet turu atın. Evet, Sungurlu'da güzel bir gün ama hurdacı ya pazar günü ek bir iş yapıyor ya da bugün pazar olduğunun farkında değil. Millet uyandırmaya çalışıyor. Sabahın köründe eskici eskici bağırmaya başladı. Mahalle mahalle, sokak sokak geziyor. Sungurlu'yu uyandırdı maşallah. Aslında bunlara bir önlem alınması gerekir diye düşünüyorum. Tabii ekmek paraları onların. Onlar da kazansınlar da. Ama bana göre yani insanları da rahatsız etmemeleri lazım diye düşünüyorum. Evet. Ama bu bisiklet iyi bir şey. Tırıl tırıl gidiyor ama şu aynaları ben bir ayarlayamıyorum ya. Kendimi görüyorum. Şöyle kolumu sakındırmam lazım. Aynayı görmek, arkayı görmek için. Biraz daha sola alacağım ya da orada zaman da burada bir şey var, korna var. Korna düğmesinin bir sağını alırsam sanırım bir iki santim daha dışarıya çıkar. Bunlarda gaz kolu olmuyor orijinalinde. Ben bir de gaz düğmesi bağladım. İnternetten aldım. Çok güzel çalışıyor. Yani pedal çevirmesek de gidebiliyoruz. Pazar olunca biraz da sakin. Pedalla desteklediğim zaman daha hızlı gidiyor tabii. Şu anda yirmi sekiz yirmi dokuz. Merhaba. otuz kilometre hızlara ulaşıyoruz. <laughs> Adem abi. Adem abi. Kardeşim iyi adamdır. On numara adamdır. İyidir Adem abi, sen ne yapıyorsun? Hayırlı işler. Hem şöyle bir çekiyorum hem şuradan bir kahvaltılık bir şeyler alacağım.
Sabah sabah bir şey diyorsun ya.
He.
Sungur'un
He.
özlem çekenlere gönderiyorsun ya.
Aynen öyle abi. İşler güçler nasıl?
Çok şükür bize yeter.
Allah, Allah iyilik versin. Görüntüye çıktın, haberin olsun. Selamünaleyküm. İki tane şu şunlardan. Bir tane de Ankara simidi ver şunlardan. Evet, bir tane de Ankara simidi. Ne kadar? otuz yedi buçuk. Şöyle ben sana kırk vereyim. Sağ olasın. Sağ olasın, hayırlı işler. Hemen böyle bir çantam var şurada. Bunun içine attım. Çantada ne var derseniz bir tane bisiklet pompası aldım. Geçenlerde tekerimin havası indi. Yani biraz sıkıntılı geldik. O da nasıl oldu onu da anlayamadım. Bir şey hani bir delik olsa devamlı inerdi. Sanırım böyle kaldırımlardan falan pat diye atlıyoruz ya. Ondan dolayı oluyor.
Şaban abi ne var ne yok? Sağ ol abi ya. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İşler nasıl?
Ya bana diyor ki bizim köye çekmiyor diyor.
Kim kim diyor çekmiyor diye.
Alem Bey'le gittin mi?
Yok canım gitmedim. Sponsor lazım abi, öyle gidemiyor ki.
<laughs>
<laughs>
Sponsor
Sponsor olunca şöyle arkadan gidiyor gidiyor. <laughs> Hızlı gidiyor. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Nasip olursa giderik bir gün ya Şaban abimle. Şa Şaban abim olmadan olmaz. Tarla takım ekerken bir avaralık zaman.
Evet.
Öyle değil mi Şaban abi?
Buramını çek traktörüne muratörüne.
<laughs> Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Adem'le biraz hastaneye gideceğim.
Ee, iyi.
Köye gelip de geleceğim.
Hayırlısı olsun. Ben de öyle bir simit almaya şöyle çıktım geldim.
Emekli oldu mudur çalışmaya devam mı?
Emekli olduk da çalışıyor. Neye bak? O, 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 o yetmezsin neye bak.
Yok, çalışmayınca olmaz. Öyle bir şey yok.
Hayat pahalı abi, yetiştiremiyor. Ne yapıyor? on üç on dört lirayla nasıl geçinecek?
Zor.
Bizimki tabanla.
Hep aynı.
He vay.
Sanki biz dokuz buçuk yatırdık. Biz elli milyar mı alıyor? Biz alıyor on iki buçuk.
dokuz bin iki yüz günde benim vardı. Aynı. Neyse hayırlı işler, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Geri geri gitmesini beceremiyor bundan daha ya. <laughs> Allah. Bir de şöyle çarşı tur atak, boş ver. Simidimizi aldık nasıl olsa. He, aynayı ayarladım mı? Ne yaptım? Öyle bir şeyler oldu. Bir de şunu ayarlayabilirsin. Yokuş yukarı çıkarken pedalladığın zaman daha rahat çıkıyor. Ha. Nasıl boş sakin bir memleket. Neredeyse arabaları sollayacağız ha. Değil mi? İyi gidiyor.
Ha dayı geçsene ya. Bisikletine sollasam ayıp olacak şimdi. Oh, dayım pazar gezisine çıkmış. Sakin sakin, kıydıl kıydıl. Allah'ım. Şuradan döneyim, onun peşinden gidip duramayacağım, canım sıkıldı. Bu arada şehir içinde falan ters yönler olmuş. Buradan giriş yok sanırım. Biz girdik ama bisikletli olarak araçlara yasak olması lazım. Öyle bir şeyler oldu yani. Buralar hep ters yol oldu. Ters düzlü bir şeyler yaptılar yani. Tam nereler ne oldu bilmiyorum ama çoğu yerde var. Mesela bura neymiş? Bak burası ters yolmuş. Geliş var, gidiş, gidiş yok. Sungurlu trafiğini rahatlatmak için böyle bir yönteme başvurdular. Güzel, fena değil. Sakin. Hava güzel ama bisikletin rüzgarı ister istemez insanı etkiliyor. Burası da ters yön olmuş. Geçilmez. Demek ki buradan şehir içine giriş var. Şehir dışına yok. Bakın gördüğünüz gibi şu ara sokağa da girişi yasaklamışlar. Selamünaleyküm. Pardon, ara sokaktan bu tarafa geçişi yasaklamışlar. Bir de evimize de kahvaltımızı yapak, acıktık.
otuz yedi kilometre hızla gidiyoruz şu anda. Yani otuz yedi otuz sekiz kilometre, kırk kilometrelere çıkıyor. Devam eder basarsan kırk beş kilometreye kadar çıkıyor. Grosçular nere?
Valla dağa taşa doğru gidiyor. Bir kısmı Kartal'a gidiyor.
Ee, ben de bundan geleyim mi?
He?
Ben de bundan geleyim mi? Yetişemezsem size? Siz, size yetişemezsem ne olacak?
Ya sen bir şekilde bir yerlerden gelin ya.
Kestirmelerden mi?
Bir şekilde gelin sen ya. Sen abisin.
Neyse. Şuraya uçak modu takacağım şöyle uçak. Havada. Heh. Eşeğe bindi gidiyor şimdi. Kartal martal gezecekler doğayı. Biz de bisikletle burada gezelim. Bir motor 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 bisikletimiz bile yok. <laughs> Abilere selam, yola devam. Wow. Şurada bir engebe var. Onun için şuradan geçiyor. Vites küçüleyim ya. Çok hızlı gidiyor. Uçuyor. Bir motorumuz da bizim olsaydı biz de giderdik peşlerinden. Kartal filan. Hoş. Biz de buralarda gezelim, ne yapalım. Para biriktirirsek, ecik azıcık yersek, az yer, az masraf edersek bir motor alabiliriz. Neyse arkadaşlar. Pazar gününden böyle bir kısa gezi yaptık. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bir başka videomda görüşürüz. Beni takip ederek bana destek olabilirsiniz. Takip eden bütün arkadaşlara da teşekkür ediyorum.